Keşkek Muğla lokantasında. Muğla lokantası nerede? Muğla lokantası nerede? Söyle.
Şey, Şeyh Mahalle, İsmet İnönü Cadde,
Şeyh Mahalle, evet. Evet.
Muğla Lokantası.
Keşkek özel bir şey değil mi? Bunu herkes yapamıyor.
Evet.
Yapsa da tutturamıyor.
Evet.
Sizin keşkekin özelliği nedir?
Abi.
Siz.
Bir bak abi.
Abi.
Gel.
Abi zorda kaldı abimiz.
Gel.
Gel.
Gel abi gel.
Gel keşkek anlat. Gel gel. Evet sayın seyirciler, şu anda Muğla'da Muğla lokantasındayız.
Anlatıver abi.
Esnaf lokantaları her zaman benim tercihim olmuştur. Çünkü esnaf lokantası yemekler az az yapılır, uzun sürmez. Onun için her zaman her daim esnaf lokantalarında yemekleri taze bulursun, zarar vermez. Özellikle bu lokantada her şey zeytinyağlı. Keşkeyi biraz anlatabilir misin?
Bizim keşkeğimiz odun ateşinde oluyor.
Evet.
Köy tereyağı.
Evet. Köy tereyağı, bu önemli.
Köy tereyağı, evet.
Evet. Bu kadar.
Yani
<laughs> Keşke.
içerisine et koyuyoruz.
Evet.
Yani et de güzel oluyor ama genelde insanlar kolesterol olduğu için tavuk eti istiyorlar.
Ben bunu
Tavuk eti yapıyoruz.
evet, ben İstanbul'da Muğlalılar Derneği'nde zaman zaman keşkek yapılıyor.
Evet.
Onlar çok güzeldi. Bu ondan bir kat daha güzel. Bir çıta daha yukarıda.
Bu odun ateşinde bir de yani malzemesi köy tereyağı falan koyuyoruz.
Evet. Evet. Doğal olduğu için, katkı maddeleri doğal olduğu için keşke diyorsunuz, güzel diyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Kaç yıllık esnafsınız Muğla'da?
Muğla'da 20. 20. yıl yani lokanta olarak 20 ama daha önceden 13 yıl çalıştım.
20 yıldır buradasınız. Muğla lokantasındasınız. Evet.
33 yıl oldu.
33 yıldır bu işin tozunu toprağını yiyorum diyorsun.
Yapıyoruz.
İşimi de en iyi yaparım diyorsun.
Elimizden geldiği kadar.
Çok teşekkür ederim. Umarım her şey gönlünüzce olur.
Bir şey değil. Amin. Cümlemize.